Selamun aleyküm arkadaşlar. Tar tarhana hamurumu yoğururken sizlerle paylaşmıştım. Şöyle leğenin içerisinde bir hafta bir hafta boyunca hamurumu yoğurdum. Yani tarhanamı yoğurdum. Kabardıkça yoğurdum. Günde bir sefer olmak üzere. Şimdi tarhanam tamamen oldu. Hamuru ekşidi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve onu küçük küçük aldım. Bu şekil e, toparlak toparlak hamurlar yaparak şöyle yapayım biraz uzaktan. Toparlak toparlak hamur yaparak masamın üzerine kurutmaya başladım. Şimdi hamurlarımızı bu şekil yaptık. Büyük, e, hamurlar büyük küçük fark etmez. Yani hepsinin boyu aynı olması için fark etmez. Normal bir şekilde hamurumu parçaladım. Yani biz buna parçalama diyoruz arkadaşlar. Şimdi günde bir sefer olmak üzere sade günde bir sefer hamurlarımızı ne yapacağız? Bugün yaptık bunu. Bugün ellemeyeceğiz. Günde bir sefer böyle alt üst hamurlarımızı çevireceğiz arkadaşlar bu şekil. Günde bir sefer. Her gün üstü kurudu mu günde bir sefer alt üst çevireceğiz. Günde bir sefer alt üst çevireceğiz. Ee, çevirerek tarhanamızı, tarhana hamurlarımızı kurutacağız arkadaşlar. Tarhana hamurlarımızı kuruttuktan sonra ufalama işlemine geleceğiz. O zamanki videosunu da ufalarken de e, ufalarken de işte e, videosunu yine sizlerle paylaşacağım. Ama tarhana yaparken sıkılmayın. En doğal, en sağlıklı tarhana arkadaşlar. E, yapımı çok uzun sürüyor. Bir hafta boyunca bakın hamuru sürdü. Bir hafta boyunca da şimdi bunun kuruması gider. Bir hafta boyunca da e, diğer videoyu da paylaşacağım. E, ufaladım mı, kuruttum mu ve tarhanayı tekrar yayacağım ve kurutmaya bırakacağım. O zaman kuruttuktan sonra şişeleri alıp kavanozlarıma doldurup kenara alacağım arkadaşlar. Bu tarhana biraz uzun sürüyor ama hepsi kendi e, emeğinden, kendi bahçenin biberi, kendi unun, e, kendi şeyin. Hani böyle hem e, kış geldiği zaman çok, e, soğuk algınlıklarında biz bol bol tarhana tüketiyoruz arkadaşlar. Bir de çok faydası var. Çocuklara birebir faydası var. Ben onun için bu tarhanamı her e, yaz yaparım ve gelecek yaza kadar e, yerim arkadaşlar. Tekrar yenisini yaparım. Şurada hamurumu öyle parçalayarak bakın ekşidi.
Parçalayarak kurutmaya aldım. Bunu da parçalayacağım arkadaşlar. Şimdi sizinle videosunu paylaşayım diye, e, videoyu merakla bekliyorum diye cevap yazmıştınız bana. Onun için tekrar sizinle paylaşayım. Bir hafta boyunca arkadaşlar bu taranamı her gün bu hamur tarhana hamurlarımı alt üst çevireceğiz. Üstleri kurudu mu altına, üstleri kurudu mu altına çevirerek kurutacağız arkadaşlar. Ondan sonra taranayı ufalama işlemine geleceğiz. Oradaki videomu da yine sizlerle paylaşacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.